Düğün var, herkes gelecek.
Hümeyra teşekkürler.
Büyük sıkıntı.
Gel Müslüm yok şimdi, hadi bakalım.
Evet şu an Müslüm yok. Şimdi yenersin mesela. Az önce Müslüm vardı.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Yarın düğün, evet düğün yarın.
Berkay hadi kardeşim bastır. Berkay teşekkürler.
Evet farkındayım. Takıntısı var. Temizlik hastalığı var onda zaten de. Yoruldu ama gözlerden belli yoruldu.
Bak terime bak.
Evet çok yoruldu.
Meyra teşekkürler. Yoruldum ben.
Arkadaşlar yapıyorsunuz bak, yok birileri konuşursa yer yerinden oynayacakmış.
Yoruldu kıyam.
Yok lafın altında kalırmışsınız.
O ne ya?
Birileri yazdı da az önce.
Kim yazdı?
Vallahi biz konuşursak insanlar kimse kimsenin yüzüne bakamaz yani, emin olun buna. Tamam mı? Yok insanlar nefret edersiniz. Oğlum biz seven kadar sevmeyen de var zaten.
Peki de mi var? Çok güzel soğutuyor vallahi. Yalnız balkona çıkınca yaşım
Ama kimse de tutup ya
Evet. Tepene gelmiyor değil mi? Yani şey soğuk hasta olmadığından sonra.
yediğimiz tabağa da sıçmadık hiçbir zaman yani.
Boş ver Veysel, bir şey söyleme.
Kimseye reklam paslayıp arasından para kırpmadık yani. Konuşmayayım yani ben. Konuşursam pis olacak. Burama kadar geldi artık ya.
Az önce sana
Vallahi burama kadar geldi ya. Musa teşekkürler. Ne buymuş bu neymiş arkadaşlar. Sustukça var ya daha çok üstüne geliyorlar. Sanki onu kabul ettiğinde susuyormuşsun gibi diyorlar, anladın mı? Bunu sen de yaşamışsındır yani. Bu platformdasın.
güzel.
Ben işin içine yani hiç bilmiyorum, kimseyle muhabbetim yok, tartışmışlığım yok bu platformda kimseyle.
Her şeyi söyleyip köşeye çekilmiyorum yani. Doğru olan bir şey söyledim. Yani bu olmaması gereken bir şey. Dün de söyledim zaten. İftira atmıyor. Kimse kimseye iftira atmak zorunda değil. Yanlış şeyler konuşulmasın o zaman. Hepimiz burada aynı platformu kullanıyoruz.
Eyüp teşekkürler, Hümeyra teşekkürler. Hümeyra teşekkürler, Eyüp teşekkürler.
Demeyin bak yine yolcu yine çıkartacağım aslında. Bir süre daha yeni yeni geçiyor ama
Valla ben gece yastığa başımı koyduğum zaman,
Farkıyorsa üstüne al. Onu üstüne al yani. Başına gelmesin çünkü.
ben akşam yastığa başımı koyduğum zaman yemin ederim vicdanım çok rahat. Yani kimsede bir şeyim olmadığını düşünüyorum.
Ben evdeyim, Manavgat'ım. Yarın Antalya'ya gideceğiz tekrar işte.
Burcu'nun diğer hesabını bilmiyorum arkadaşlar. Evet öndeyiz şu anda.
Ben sabahları bir 70'lik devirmeden kendime gelemiyorum arkadaşlar.
Söyledim evet yaptım. Yalan bir şey söylemedim. Gerçekleri söyledim yani.
İlla sabahları bir 70'lik devirmem
Evet.
Gizem 2 yıl boyunca beni engelledi, engellemiş.
Sabahtan başlıyor.
Oğlum 2 yıl boyunca engellemiş seni yani. Nasıl aşağı gidip onu bulsun sen ne kafayı mı yedin? Kıza ne yazdın yani 2 sene önce? Seni beğenmedi. Tipine bak dedi ki ben bunu engelleyeyim. Böyle bir şey yapamaz yani kimse.
Yok bir şey söylemiştir muhakkak yani. Yedi kocalı Hürmüz. Ben miyim yedi kocalı Hürmüz? Kanka daha bir tanesini bile anlamadım ki yedi kocalı olsam.
gerekiyor.
Yaşa.
Vallahi ben sürekli adı şey
Evet niye sıralamada 73'teyiz ya? Bu ne böyle?
26'dayım ben de yeni sıralamada.
güzel oldu.
Vallahi ayıp ya.
Bunlar aradım konuştum sana.
Burcu Alttırı Aslan 93 diğer hesabı. <laughs> Arada fragman geçiyorum ya.
Bir de Burcu'yla yakın arkadaşsınız değil mi?
Evet biz bayağı da tanışıyoruz Burcu'yla ama bu ilk kalışımız da değil beraber.
Allah Allah.
Aynen daha önce de ben.
Ama bizim Antalya'da bir sen varsın, bir biz varız TikTok'larda.
Aynen. Ben Antalya merkeze taşınıyorum ya.
Yemin et.
Evet ben evi bulup geliyorum artık. Ben sıkıldım burada.
Mert kim o zaman bir tane bulamadın sen. Oğlum Mert kim? O kim?
Eski eşimin ismini söylüyorlar. Aa, onu da karıştırmazsınız be yavrum yani. Abartın da. Öf. Öf.
Antalya'ya taşınıyorsun ha?
Taşınacağım ya ben. Başka işler var orada karıştırma. <laughs>
Tabii.
Siz her hafta düğün yapın Veysel. Ben de sizin düğüne gelemem her hafta.
Tabii. Bizim düğünde yarın da beyaz gömlekli biri çıkar.
Sürekli bunları bakma, bunları açtım benim kuaför.
<laughs>
Ama sen var ya çok özgüvenli birisin ya. Biraz da senin o özgüvenli oluşun da insanların dikkatini çekiyor.
Evet.
Hani
Benim umurumda değil ki bir şey söyleyeyim mi? Masalara dün dağıtırken neler neler söyledim adamlara.
ayağın yere sağlam basıyor Gizem. Vallahi sana bak.
Evet.
Böyle dış
Kendime güveniyorum o yüzden.
çok belli ediyorsun kendini yani. Hiç inceliğin yok.
Evet. Şeyim yok öyle özgüvensizim ve kendime çok güvenim var o yüzden. Masalara geziyorum dün Veysel. Genç çocuklar var. Diyorum ki alacak mısınız? Niye alacaksınız ki siz bunu? Evli değilsiniz. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksınız bunu diyorum. <laughs> Bir tanesi de çıkmış aradan diyor ki ben evliyim ama evlenirken bana mı sordun dedim ben de. <laughs>
<laughs>
Bütün masalarla güle güle en son laf söyleye söyleye hepsine dağıttım herhalde. Burcu kediyi seviyor, Gümüş'ü. <laughs>
Kediyi gördün mü?
Evet, çok tatlıydı ya. Dün sevmedim kalabalıkla.
Bayağı büyük. Ece, Çelikler kardeşlerim.
Evet.
Ama
Benimki de öyle.
büyük.
Ne yapayım ben bütün masalarla sohbet ede de dağıttım şeyleri, kınaları öyle.
Arkadaşlar gelinin kız kardeşi rolündeydi Gizem yani.
<laughs> Baldız.
Kendinden var mı? Evet.
Sende de yörüklük var mı?
Var. Tabii canım. Biz yörüyüz. Özümüz yörük zaten.
Yani ben de yörüyüm de hani oynamadan anladım.
Evet, yörü, özümüz yörük. Bir de sen aşağı indin, ben sizinkilerle mağayla muhabbet ettim Manavgat hakkında. <laughs> Köyler böyle.
Ya Rabbim. Burcu'yu misafir etmek size yakışıyor. Sizin için geldi. Oğlum siz ne
Hatta beni çağırdı, ben gitmedim.
ya kafayı yemişsiniz ha.
Çok kalabalık.
Ya Gizem'de
Yani arkadaşlar olarak da yükünü hafifletmek de benim işim. O yüzden Burcu'yu ben aldım. Biz beraber gidip gelebiliyoruz düğüne.
bir de emin ol şimdi bizde birileri kalıyor ediyor hani akrabadır şeydir. Burcu burada rahat edemez ki.
Evet, bu yüzden benimle beraber olması daha iyi. Karıştırmayın ortalığı boş boş lütfen.
Evet.
Burcu da bizi düşman edecekler görüyor musun?
Benim öyle şeylerde takıntım yok. Ben öyle bir insan değilim. Benim karakterimi çözmeniz lazım. Ben çok farklı bir
Ya gördünüz mü? Lafı yediniz işte arkadaşlar.
Yani.